Merhaba arkadaşlar, bir hocamın ricası üzerine bir video çekeceğim. <clears throat> Ö A B T'si olanlar ve matematiği kötü olanlar için bir program hazırladım. Bu programı ben çok önceden hazırlamıştım. Buradaki yazanların hepsi geçerli değil. Üzerine tecrübelerim eklendi. Bununla ilgili parça parça video yayınlayacağım. Bu videoları da oynatma listesinde birleştireceğim. Bu birinci videomuz. İlk olarak size şunu söylemek istiyorum Ö A B T'si olanlar için. Öncelikle bu genel kültür ve genel yeteneği size olan size tavsiyem, yani son beş aydan kısa bir süre kaldı. E, hızlı bir şekilde bitirip en az bir kaynak ve çıkmış soruları çözmeniz ve e, üç ay boyunca sadece mesela <clears throat> üç ay boyunca e, veya iki buçuk üç ay arası boyunca Ö A B T'ye yo- yoğunlaşmasınız. Geri kalan son bir ayda da Ö A B T'yi köşeye kaldırıp genel kültür, genel yetenekten devam etmeniz tekrar. Onların denemelerini vesaire çözmeniz. Ee, ilk başta bunu bir söyleyeyim. İkinci olarak eğitim bilimlerini nasıl çalışırsınız? Ben nasıl çalışacağım? Te- kendi tecrübelerimden yola çıkarak söyleyeyim. Ben son bir ay çalışarak yetmiş altı nokta üç aldım arkadaşlar P ondan geçen yıl. Ee, ben de Ö A B T yok ama eğitim bilimleri var. Eğitim bilimleri nasıl çalıştım? Eğitim bilimleriyle ilgili pek bir bilgim yoktu. Elimde Pegem Eğitim Bilimleri Efsane iki bin Soru Bankası vardı e, sadece. Onu hızlı bir şekilde rehberliği vesaire ve e, ölçmeyi atlayarak hızlı bir şekilde böyle biraz atlayarak çözdüm. Hani bir haftada <laughs> bitirdim diyebilirim. Çok hızlı bir şekilde çözdüm. Tabii e, çoğunu anlamamışım. Sonradan fark ediyorum. Her neyse e, elli, elli dört ile elli beş net arası bir şey yaptım. Size demem o ki Pegem Eğitim Bilimleri Efsane iki bin Soru Bankası harika bir kitap. Ee, onu, onu hatta iki üç kere <clears throat> çözülebilse iyi olur ama e, o kadar vaktiniz olur mu onu bilemem işte veya günde kaç saat çalıştığınızı da bilemiyorum. Ama en az bir kere anlayarak güzelce e, çözmenizi tavsiye ediyorum. Ve size tavsiyem şu ki gelişim psikolojisi olsun, öğrenme psikolojisi olsun, işte, e, işte materyaller vesaire sınıf yöntemi o tür dersleri hocalardan dinlemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü zaman kaybı. Onları okuyarak da kendiniz gayet anlayabilirsiniz. Ama ölçme, değerlendirme, rehberlik bu iki konuyu e, hocalardan dinlemenizi tavsiye ediyorum. Mesela çözüyorsunuz, tamam konuyu okudunuz, çözüyorsunuz ama yanlışınız çok çıkıyor. Anlamadınız mı o konuyu? O zaman o konuyu açıp hocadan dinlersiniz. Aksi halde gerçekten zaman kaybı. Ee, ölçme değerlendirme olarak Cüneyt Hoca'nın yeni videoları muhakkak çıkmıştır. Ben daha eğitim bilimlerini hiç çalışmaya başlayamadım. Ee, şu anda ben genel kültürü bitirmeye çalışıyorum. Tarih kampındayım.
Cüneyt İltuş'un e, genel tekrar videoları vardı. Onun ilk yedi videosunu izleseniz dahi emin olun ölçmede full yapabilirsiniz. Ölçme ve değerlendirme matematik gerektiren bir şey değil sizin zannettiğiniz gibi. Kesinlikle e, hani çok basit bir yorumu var. Sadece anlamanız önemli. Bunu da güzel anlatan Cüneyt İltuş. Başka hiçbir hocadan güzel anlattığını görmedim. Örnek verecek olursak, tabii hocanın ismini söylemeyeceğim. Bir hoca açtım, dinliyorum. Allah'ım bir soru çözüyor ama yarım saatte çözüm. Yani abartmayayım da çok uzun sürede çözmüş ve bir sürü formül kullanmış. Ya bu ne ya dedim. Ben Cüneyt İltuş hocayı dinlemiş biri olarak soruya baktım ve iki saniyemi, iki saniyemi almadı çözmek. Ve çok basit bir mantıkla çözdüm. Yani bilmeniz gereken iki tane formül mü ne var? Gerisi sırf mantık yani. Başka hiçbir şey değil. Mantığını kavramak yani. Onun haricinde rehberlikte Avni Yavuz'u öneriyorum. Hani rehberlikte fazla bir hocaya bakamadım. iki üç hocaya baktım ama anlamadım. Avni Yavuz gayet tane tane güzel anlatıyor. Onu öneririm. Rehberlik konusu hocadan dinlenmesi, dinlenilmesi gereken bir konu bence. Hani okuyarak anlaşılmıyor. Yani ben kendim anlamadım. Ama Avni Yavuz gayet iyi öğretiyor. Hani bir iki videosunu dinledim. Birkaç videosunu ama sonra işte ben genel kültürü önce bitireyim dediğim için ara verdim. Şu anda eğitim bilimlerine hiç bakmıyorum. Ve e, bu şekilde yani eğitim bilimlerini bu şekilde çalışırsanız bence çok iyi olur. Şimdi bu birinci videom olacak. Diğer videolarımda yine genel yetenekten ve matematiği nasıl çalışabiliriz, onların da e, zamanım oldukça yayınlayacağım inşallah. Herkese başarılar diliyorum. Yani e, inşallah emeklerimizin karşılığını alırız. İnşallah kazanırız hayırlı bir şekilde. Ve e, emeğimizin karşılığında kalbimiz hoşnut olur. Yani ben evet çalıştım, sonuçunda böyle oldu, şükürler olsun diyebiliriz umarım. Çalışacağız, gerisini Allah'a bırakacağız. Tevekkül etmemiz gerek. Rabbim inşallah kalbimizi mutlu etsin, bizi mutlu etsin. Görüşmek üzere. Bu kadar.